Merhabalar sevgili Paraksilen Kimya izleyicisi. İşte T Y T'nin on birinci ünitesi karışımlar. Karışımlar A Y T'deki sıvı çözeltileri temel oluşturuyor. Önemli bir konu. Çok zor değil. T Y T'de böyle yüzeysel olarak görüp A Y T'de irdeliyoruz, irdeliyoruz, inceliyoruz. Çok zorlanacağın kanısı da değil. Rahatlıkla yaparsın. Belki şeyde ayırma yöntemlerinde biraz kafan karışır. Orada da bol bol soru çözerek ayırma yöntemlerini de aklında tutarsın kanısındayım bence. Çok zorlanmayacağız. Karışımlardan sonra asit baz ve kimya her yerde ile T Y T kampımızı bitiriyoruz. Sonra A Y T'ye başlayacağız. Tam gaz A Y T kampı duyurusunu yapacağız. Bir yandan dokuz on kamplarımız sürüyor. dokuz on kamplarını da herhalde T Y T ile beraber bitiririz. Belki belki diyorum. Merhaba, ben buradayım. Biraz ortalamamış mıyım ya? Ha, şimdi ortaladım değil mi? Şimdi ortaladım. Ga- galiba ortaladım. Evet, tamam. Hadi o zaman karışımlar diyelim. Bu konudan üç videoda çekeceğiz. Bu konuyu üç küçük videoda çekeceğiz. Ve üç videonun toplamında altmış sekiz tane soru çözeceğiz. Böyle kollarım rahatsız ediyor. Karışımlar konusunda ağırlıklı olarak sorumuz koligatif özelliklerden çıkıyor. Derişim ve türlerinden de çıktı ama son altı yılda karışımları ayırma yöntemlerinden soru çıkmadı. Demek ki karışımları ayırma yöntemlerinin gelme ihtimali ne yaptı? Arttı. Her yıl soru olarak çıkıyor. A Y T sıvı çözeltilerin temelini bu oluşturuyor. Biraz tekrar ediyoruz ama bilmen faydana olur. A Y T sıvı çözeltilerde çünkü zorlandığımız konular var. Bir de bunları orada tekrar edersen işin zor olur ama burada bilirsen orada çok hızlı bir şekilde geçebilirsin. Karışımlardan soru çıkmayan başlık yok. Konuyu öğrenmek T Y T'de artı bir net anlamına gelir. Konuda ezber kısmı hemen hemen hiç yok. Buralarda aslında tamamen öğrenilecek kısım. dört işlem yapabilmek tabii ki lazım. T Y T karışımlar konusu A Y T sıvı çözeltilerin temeli olduğu için burada iyi bilirsen çözeltilerde rahat edersin. Hadi o zaman karışım. Arkadaşlar madde kimyanın ilgi alanı. Biz kimyacılar olarak maddeyi inceliyoruz. Biliyorsun kütlesi, hacmi, eylemsizliği olan her şey madde. Maddeyi iki ana sınıfa ayırıyoruz. Element ve bileşikler, yani saf maddeler ve saf olmayan maddeler. Saf olmayan her şey karışım. Yani element bileşik değilse bir şey karışımdır. Karışımlar saf değildir. Belli formülleri yoktur saf olmadıkları için. Farklı tür temel tanecik, hani kimyasal türler arası etkileşimden üç tür demiştik ya, atom, molekül, iyon. Farklı tür atom, farklı tür veya molekül içerir, farklı tür iyon içerir. Yani yapısında tek tür taneciğin tekrarlanmasıyla oluşmaz. Su hep H iki O biriminin tekrarlanmasıyla oluşuyor. Tuzlu suda ise bir tuz birimi, bir su birimi var, iki birim var. Karışımı oluşturan maddeler kendi kimyasal özelliğini kaybetmezler. Kim diyordu bunu? Kim diyordu efendim? Efendim? Evet, Robert Boyle diyordu, karışımlar kendini oluşturanların özelliklerini taşır. Bileşiklerse tamamen yeni özelliktedir. Kendini oluşturanların özelliğini taşımaz diyordu. Karışımı oluşturan maddeler arasında belirli bir oran yok. Her oranda karışabilir. Karışımların oluşması da fizikseldir, ayrışması da. Tuzla suyu karıştırıp tuzlu suyu oluşturman da fizikseldir. Tuzlu suyu tuz ve suyu ayrıştırman da fizikseldir.
Karışımın fiziksel özellikleri karışanlarına bağlıdır. Yani tuz arttıkça kaynama noktası daha çok artar, yoğunluk artar, donma noktası düşer. Karışanın özelliğine bağlı olarak fiziksel özellikler değişir. Karışımda kütle, karışanların kütleleri toplamına eşittir ama çok dikkat et, biraz sonra bunu bir daha söyleyeceğiz. Hacim bileşenlerin hacimleri toplamına eşit olmayabilir. Özellikle homojen karışımlarda eşit değildir zaten. Buna lütfen çok dikkat edelim. Az sonra bu konuya bir daha döneceğiz. Karışımları görünümüne göre ve tanecik boyutuna göre sınıflandırıyoruz. Görünümüne göre homojen ve heterojen, tanecik boyutuna göre de çözelti, süspansiyon ve kolloid. Heterojen karışımlarda adi karışım, emülsiyon, süspansiyon, aerosol olmak üzere dörde ayrılıyor. Bazı kitaplar kolloid de burada alıyor. Kolloid de bir heterojen karışım da Milli Eğitim bazen farklı sınıflandırıyor ama kolloid de bir heterojen karışım yani. Hiçbir sıkıntı yok. Süspansiyonda, kolloidde heterojen doğru. Herhangi bir sıkıntımız yok. Buraya koymama sebebi şu: kolloid aynı zamanda emülsiyon da olabiliyor. Yani kolloid aynı zamanda aerosol da olabiliyor. Ondan dolayı buraya çok koymuyoruz ama kolloid de bir heterojen karışım, birazdan göreceğiz zaten. Homojen karışım her yerinde aynı bileşine sahip. Bileşimi her yerinde aynı. Hangi noktasından alırsan al örneği tamamen aynı bileşiğe sahip. Yani karışım tek faza sahip, tek madde gibi görünüyor demek tek faza sahip. Her yerinde aynı özelliği gösterir. Homojen karışımların bileşenleri çıplak gözle görülmez. Beklettiğinde çökmez. Süzdüğünde süzgeç kağıdından geçer. Süzme ile ayıramazsın. Gaz ve sulu çözeltileri genellikle saydamdır. Her halde hetero şey homojen karışım olabilir. Katısı da var, sıvısı da var, gazı da var. Ancak bir gazın bir gazla oluşturduğu karışım daima homojendir. Gaz gazla heterojen karışım oluşturamaz. Moleküllerinde çok büyük boşluklar var çünkü. Homojen karışımların diğer adı çözelti, tuzlu su, süzülmüş çay, şerbet, kolonya, hava, bronz yani alaşımlar, bunların hepsi birer çözelti, birer homojen karışım. Tam tersi her yerinde aynı özelliği göstermeyen, bakıldığında farklı madde olduğu anlaşılan veya çeşitli görüntüleme teknikleriyle anlaşılan birden fazla faza sahip, bekletildiğinde çökebilen, süzgeç kağıdından tamamı geçmeyen, süzerek ayrılan, genellikle bulanık görülen karışımlara heterojen diyoruz. Heterojenler de katı sıvı veya gaz halde olabiliyor. Kum su karışımı, duman, sis, yağlı çorba, salata, toprak. Süzülmüş, yağsız çorba da bu arada yağlı su diyecektim. Yağlı suyla çorbayı birleştirdim. Süzülmemiş bitki çayı, benzin su karışımı, ayran, Türk kahvesi, meyve salatası, bunların hepsi heterojen karışım. Adi karışım genellikle katı katı heterojen karışımlarına verdiğimiz isim. Bu e, çözünürlük farkıyla, süzmeyle, şey, şöyle süzme değil, elemeyle, yüzdürmeyle, ayıklamayla ayrışabilir. Katı katı heterojen karışım. Tuz, şeker gibi, salata gibi, toprak gibi, meyve salatası, sebze salatası hepsi olur.
Sıvı sıvı heterojen karışımlarına da emülsiyon diyoruz. Sıvı sıvı heterojen, yağ su gibi, ne bileyim mazot su gibi, benzin su gibi. Bu karışımlar genellikle bulanıktır ve yoğunlukları farklıysa faz ayrımı gerçekleşir. İki maddeye ayrışır. Ayırma hunisiyle biz ayrıştırırız. Katı sıvı heterojen karışımına da süspansiyon diyoruz. Kum su gibi, Türk kahvesi gibi, naftalin su gibi, ayran gibi karışımlar süspansiyondur. Karışımlar saydam değildir. İçindeki katısı genellikle belli olur ve süzülerek ayrılır süspansiyon. Zaten emülsiyonla bazen karıştırıyorsunuz. Bundan ayırt edebilirsin. Süspansiyon, süspansiyon, süzme ile ayrılır. İlk iki harfi aynı annem, anladın değil mi? Aerosolde gazların katı veya sıvılarla oluşturduğu heterojen karışımlar. Deodorantlar, böcek ilaçları, sis, duman, tozlu hava, köpük, bulut, bunların hepsi aerosol. İçinde gaz bulunan heterojen karışımlara aerosol diyoruz. Hadi bakalım sorularımıza. Bir katının bir sıvıda çözünmeden katı sıvı çözünmüyor. O zaman süspansiyon. Süspansiyon katı sıvı heterojen karışımı. Boşluklara denk getiremedim, kusura bakmayın. Tanecik boyutuna göre çözelti, süspansiyon ve kolloid diyorduk. Çözeltiyi biliyorsun zaten homojen karışım. E, süspansiyonu biliyorsun heterojen karışım. Çözelti dediğimiz homojen olan, parçacıkları çıplak gözle görülmeyen, bekletilince çökmeyen, süzmeyle ayrılmayan, ışığı saçmayan karışımlarda parçacık boyutu birden küçük. Süspansiyon da yani heterojen katı sıvıda da parçacık boyutu binden büyük. İşte bir ile bin arasında kolloid diyoruz. Kolloid aslında heterojen bir karışım. Dağılan tanecik öyle küçük parçacıklar halinde dağılıyor ki biz homojen olarak görüyoruz. Yani çıplak gözle homojen görünen ancak mikroskop gibi çeşitli görüntüleme aletleriyle bizim heterojen olduğunu anladığımız karışımlara kolloid diyoruz. Bekletilince çökmüyor. Süzmeyle ayrışmıyor. Işığı saçıyor, bundan anlıyoruz. Kan serumu, renkli cam, süt, mayonez bunlar kolloid arkadaşlar. Homojen gibi görünüyor ama heterojen. Bakın kolloidler duman gibi aynı zamanda aerosol olabiliyor. Mayonez gibi aynı zamanda emülsiyon olabiliyor. Bunun dışında kan, yağlı boya bunlar hep kolloid. Türk kahvesi süspansiyon, gazoz, doğalgaz, dehim, hava bunlar da çözelti. Bunlar da homojen karışım. Anlaştık değil mi? Çoğu bileceğimiz şeyler. Hadi hız yayınlarımızdan bir test. Bir soru, test değil. Testi sana ödev vereceğim. Sen çözeceksin. Karışımlarla ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Homojen ya da heterojen olabilirler. E, evet, karışımlar homojen ya da heterojen olabilirler tabii ki. Karışım diyor bak. Homojen, çözelti veya süspansiyon demiyor. Belli hal değiştirme sıcaklıkları yoktur. Karışanların oranına göre değişir. Homojen olanlar saf mıdır? Oha. Hayır canım, olur mu öyle şey? Saf madde ve karışım diye maddeyi ikiye ayırdık. Saf olmayanla zaten karışım diyoruz ya. Olur mu? Katı sıvı gaz halde buluşurlar, bulunurlar. Boyle'un da dediği gibi karışanları kimyasal özelliğini kaybetmez.
Hız yayınlarından bir soru daha. Kolloidal sistemler gibi bazı heterojen karışımlar çıplak gözle bakıldığında tek fazlı bir karışım gibi görünür. Karışımlar üzerine ışık gönderildiğinde ışık demeti saçılıyorsa heterojen, ışık demeti görülmüyorsa homojen karışım oluş, oluş, e, olduğu anlaşılır. Bu olaya Tyndall etkisi denir. Buna göre aşağıdakilerin hangisine ışık gönderildiğinde ışık demeti görülmez? Görülmez homojen. Görülür süspansiyon. Sis kolloid veya süspansiyonlarda ışık görülür. Kan kolloid. Köpük kolloid. Bulut kolloid. Serum tuzlu su veya şekerli su. Homojen karışım. O zaman dört dörtlükten bakalım nasıl bir soru sormuşlar. Karışımlar fiziksel görünüşüne göre tek farklı yani homojen veya çok farklı yani heterojen olabilir. Hangisi tek fazlı homojen karışımlar için yanlıştır? Karışımlar saf değildir. Bütün karışımlar homojen heterojen fark etmez. Belli formülü yoktur. Farklı atom molekül içerirler. Özelliklerini kaybetmezler ve tek fazlı olduğu için her yerinde aynı özelliği taşır. Her yerinde aynı özelliği taşımaz demek heterojen demek zaten, bunu biliyorsun. Peki biz ne sormuşuz bakalım. Ee, tıt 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 tıt. Hangisi görünümüne göre emülsiyonken görülür? Bu süspansiyon, bu homojen, bu homojen, bu aerosol. Tek kaldı. <laughs> Çok güzel çözdüm ya. Aferin bana. Güzel de yazmışım bence. Gayet güzel. Karışımların sınıflandırılması: heterojen katı sıvı alkol suda çözünür. Yani içmiyorsan da filmlerde görmüşsündür değil mi? Rakıya su katınca ne oluyor? Çözünüyor, homojen oluyor. Alkol su karışımı emülsiyon değil çözelti. Homojen karışım. Annem emülsiyon bir heterojen karışım türü. Salata adi karışım, doğru katı katı karışımı. Kan serumu kolloid, kan kanın serum kısmı. Kana verdiğimiz serumdan bahsetmiyor. Kan, plazma ve serum diye iki bölüme ayrılıyor ya. Kan serumu kolloid doğru diyor. Homojen gibi görünüyor, heterojen. Sinek ilaçları, deodorant kutuları, bunların da aerosol olduğunu söylemiştik zaten. Üçüncü sorumuz ne diyor? Süspansiyon ve kolloidlerine heterojendir. Bunlar ikisi de heterojen. Homojen görünen ne? Kolloid. Süzgeç kağıdı ile ayrışan süspansiyon. Çöken süspansiyon. Tanecik boyutu binden büyük olan süspansiyon. Kolloid homojen görünür. Süzülerek ayrılmaz, bekletilince çökmez. Yani homojen gibi davranır ama incelendiğinde heterojen olur kolloid annem. O zaman ne yapıyoruz? Şimdi hız yayınları açıp doksan altı doksan yedinci testi çözüyorsun. Sonra geliyorsun. Sonra videoya devam ediyorsun. Bu videoya devam ediyorsun. Bu videoda kısa bir yer daha işleyeceğim. Çözünme sürecini işleyeceğiz. Diğer videoya sonra geçeceğiz. Yani doksan altı doksan yediyi çöz. Sonra gel çözünme sürecini işleyelim. Sonra da diğer videoya geçelim. Arkadaşlar, çözünen tanecikler çözünme sırasında birbirinden uzaklaşır. Çözücü tanecikleri uzaklaşır. Çözücü ile çözünen arasında yeni bağ oluşur. Çözünme olayı böyle oluyor. Yani tuz tanecikleri uzaklaşıyor, su tanecikleri uzaklaşıyor, tuzla su birbirine bağlanıyor. İşte bu bağ ne kadar sağlamsa o kadar İyi çözünüyor madde. Gevşekse iyi çözünemiyor. Bu bağın sağlam olabilmesi için de bu taneciklerin birbirine benzemesi lazım. Benzemiyorlarsa birbiriyle çekim oluşturamazlar. O yüzden biz diyoruz ki benzer benzeri çözer. Yani polar poları, apolar apoları daha iyi çözer. Poların apoları çözmesi beklenmez. İyoniğin de apolarda çözülmesi beklenmez. Yani polar polarda çözünür, apolar apolarda çözünür, iyonik de polarda çözünür. Poların apolarda, apoların polarda, iyoniğin apolarda çözülmesi beklenen bir durum değil. Kesin değil, kesin kural değil. Kesin çözülmez diyemiyoruz. Sadece çözülmesi beklenmez diyoruz. Peki bunlarda hangi etkileşim oluşuyordu hatırlayalım. İyonik polarda çözününce efendim hah, iyon dipol etkileşimi. Polar polarda çözününce dipol dipol. Yeni gördük değil mi bunu? Apolar polarda eğer çözünürse, eğer çözünürse dipol indüklenmiş dipol etkileşimi oluşur. Ama bu etkileşim çok zayıf olduğu için genellikle çözünmesi beklenmez. Burada da iyon indüklenmiş dipol oluşuyor. Bu da çok zayıf. Bu, bu yüzden bu ikisinin birbirinde çözünmesi beklenmiyor. Apolar apolarda indüklenmiş dipol indüklenmiş dipol yani London oluşur sevgili arkadaşlar. Hadi sorumuza bakalım. Hadi sorumuza bakalım. Ne diyor soru? Hangisi birbiri içerisinde çözülmez? Bakın tamamen etkileşim. C L iki apolar. Merkez atom karbon apolar, apolar, apoları çözer. O H var hidrojen bağı, F H var hidrojen bağı. Çok benziyor. Benzerlik arttıkça daha çok çözünür. X bir Y bir polar, merkez atom Sinop polar. İyi çözünür. Su polar, merkez atom karbon apolar çözünmesi beklenmez. İyonik polar çözünmesi beklenir. Yani etkileşimi bileceksin bunun için. Etkileşimi bilmiyorsan tabii ki bu sorularda zorlanırsın. Hadi hız yayınlarımızdan bir tane daha soru. Su polar, amonyak polar gayet çözünür. Ne diyor? Ha, indüklenmiş dipol. Hayır, burada hidrojen bağı etkisiyle çözünür. Bu iyon burada iyon dipol etkileşimiyle çözünür. Merkez atom karbon, merkez atom karbon ikisi de apolar. Apolar apolar da nerede çözünür? <laughs> Şey, hangi etkileşimle çözünür? İndüklenmiş dipol, indüklenmiş dipol yani London kuvvetleri yardımıyla çözünür. Burada bakalım ne diyor? Benzer benzeri çözer. Hangisi çözünürlük ilkesine uygundur? Çözücü ve çözünen zayıf etkileşim kuvvetleri. Yani ikisinde de hidrojen bağı varsa iyi çözünür. Evet. Atomlar arası bağlar güçlü etkileşim. Güçlü etkileşimler maddenin kimyasal özelliğini belirler annem. Fiziksel özelliğini belirlemez. Yani kovalent bağ taşıyan kovalent bağ çözecek diye bir şey yok. Zayıf etkileşime bakacağız. Çözücü ve çözünen moleküllerinin polarlıklarının yakın olması. İkisinin de polar, ikisinin de apolar olması. Evet evet, bu da uygun. Bu ne diyor bakalım? Falan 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 falan. Hangisinde benzer etkileşim türü içerir? Bunu sağlayan kuvvetin su ile oksijen arasında dipol indüklenmiş dipol istiyor. Yani biri polar biri apolar madde istiyor. Bu iyon, burada iyon dipol var. Burada hidrojen bağı var O H O H. Burada indüklenmiş dipol indüklenmiş dipol var. Burada ise dipol polar indüklenmiş dipol etkileşimi var Denizli. Edirne'de de yine indüklenmiş dipol indüklenmiş dipol var. Annem etkileşim çalışacaksın. Yani hızlı çözüyor diyor bazı öğrencilerimiz. E burada etkileşim bilgisi var.
Hidrojen bağı var. Apolar, indüklenmiş dipol var. Polar, dipol dipol var. Su ne? Polar. En çok bir çözünür, hidrojen bağı var. Daha sonra üç çözünür. ikinin çözünmesi beklenmez. Su polar ve hidrojen bağı taşıyor. O yüzden hidrojen bağı taşıyanları ve polarları iyi çözer ama apolarları çözmesi beklenmez annem. Anlaştık değil mi? İyon dipol, e, su zaten polar, su zaten dipol. O zaman ne arayacaksın? İyon arayacaksın. Yani metal veya N H dört arayacaksın bileşikte. Metal varsa iyoniktir. N H dört varsa iyoniktir. Tamam değil mi? Adana. Çözünen tanecikler suda çözündüğünde bu taneciklerin etrafı su molekülleri tarafından sarıldığında hidratasyona uğradı diyoruz. Su dışında bir molekül tarafından örneğin alkolle sarıldı, solvatasyona diyoruz. Solvatasyon, solvent, çözücüden geliyor. Su hidratasyon, başka çözücü, solvatasyon. Hangisi hidratasyondur? Yani hangisi suda çözülmüştür? Benzinde çözülmüş bu solvatasyon. Suda çözülmüş, asetonda çözülmüş bu solvatasyon. Yalnız iki. Bunlar kolay, terimleri bilmen yeterli. Bir maddenin başka bir madde tanecikleri arasında eşit dağılması sonucu oluşan homojen karışımların genel adı, homojen karışımların diğer adı çözelti arkadaşlar, çözelti. Gelelim çözünme türlerine. Çözünme türlerine. İki tip çözünmemiz var. Bir, iyonik çözünme. İyonik çözünme asitler, bazlar ve iyonik katılar. Asitler, bazlar ve iyonik katılar. Bunlar suda çözününce iyonlarını ayrışıyor. Serbest hareket eden iyonlar olduğu için de bu iyonlar, bu yüklü tanecikler elektriği iletiyor. Örneğin tuz, örneğin potasyum nitrat, örneğin hidroflorik asit. Bu çözünmede tek yönlü ok görürsen bunlar yüzde yüz ayrışmıştır, elektriği çok iyi iletir. Çift yönlü ok görürsen bir mol alıyorsan sıfır bir ayrışmıştır. Çok az ayrışmıştır yani. Bunlar da iletir de az iletir. Bu iyonik çözünmemiz. İkinci çözünmemiz moleküler çözünme. Alkol gibi, şeker gibi maddelerin çözünmesi. Bunlar direkt kalıp olarak çözünüyor. Yani hiç iyonlaşmıyor. C iki H beş O H, C iki H beş O H suda. C altı H on iki O altı, C altı H on iki O altı suda. Bunlar direkt iyon içermediği, yani yük içermediği için yükü, elektriği de iletmiyorlar. İyonikler elektriği iletiyor. Bunlara elektrolit diyoruz, elektriği ileten çözelti. Burada moleküler çözünen alkol, şeker gibi maddeleri yük taşımadığı için elektriği iletmiyor. Bunlar da elektrolit olmayan yani. Suda çözünme türü iyonik tuz, iyonik baz, iyonik asit, iyonik tuz, iyonik. Asit, baz, tuz özelliği yoksa iyonik veya kovalent değil. Şey, iyonik değil, elektriği iletmiyor. <laughs> İyonik veya kovalent değil ne ya? Bak dal, d-, denge kurmuş. İyonlaşmış ama az iyonlaşmış. Suda az çözünür? Hayır. Suda iyi çözünür. Heterojen falan değil. Homojen karışım çözünmüş yani. Kolloid falan diyoruz. Demiyoruz. Çözelti çünkü bunlar ama elektriği az iletir. Çözünürlüğün çok veya az olması değil burada önemli olan. Ne kadarının iyonlaştığı. Az çözünüyor olsa da tamamı iyonlaşıyorsa tek okla gösteririz. Anlaştık değil mi?
Su ile homojen karışım oluşturur. Gitti. Bu şey değil. Homojen karışım oluşturmuyor. Yani apolar. Elektrik akımını iletmez. Gitti. Bu asit. Asit iletir. İletmeyeni soruyor. Alkol. Alkol iletmez. İyon taşımıyor. Asit değil, baz değil, tuz değil. Elektriği ileten çözeltilere ne diyoruz? Elektrolit diyoruz. Elektrolit. O zaman ne yapıyorsun? Burada bitti değil mi? Evet. Hız Yayınları Soru Bankası test doksan sekizi çözüyorsun. Sonra geliyorsun. Derişim türleri, kütlece yüzde, hacimce yüzde, P P M'i görüyoruz. Sonra koligatif özellikler ve karışımların ayrılmasını görüp konuyu bitiriyoruz. Konu çok uzun bir konu değil, dediğimiz gibi rahatlıkla hızla bitecek. Seviliyorsun. Görüşmek üzere. Kendine iyi bak.
Hız Yayınları.